Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle fındık kurabiye yapacağız. Bunun için malzemelerimiz yüz yirmi beş gram margarin, seksen gram pudra şekeri, doksan gram mısır nişastası, bir paket vanilya, bir çay bardağı dövülmüş fındık veya ceviz, iki buçuk çay bardağı un. Arkadaşlar bunun için öncelikle ben pudra şekeriyle e, margarinimizi iyice birbirine yediriyoruz. Margarinimizle pudra şekerimizi birbirine yedirdim. Şimdi geri kalan bütün malzemelerimizi ekliyoruz ve kulak memesi kıvamında bir hamur elde ediyoruz. Evet arkadaşlar, hamurumuz güzelce bir yoğruldu. Kulak memesi kıvamını verdik. Şimdi bundan ceviz büyüklüğünde parçalar koparıp yuvarlıyoruz. Evet arkadaşlar, kurabiyelerimiz hazırlandı. yüz seksen derecede önceden ısıtılmış fırında yirmi yirmi beş dakika kadar pişirmeye bırakacağım. E, hamurumuz eğer kulak memesinden daha cıvık kalırsa mısır nişastası ekleyebilirsiniz.